Ben ona çok bağlıyım. Mesela güne onunla başlarım. Eğer o beni aramazsa ben onu ararım. Programını öğrenirim, programımı anlatırım. Ondan akıl alırım. Sonra günü onunla kapatırım. O gün neler yaşadıysam yine ona anlatırım. İşimi, eşimi, çocuklarımı, çok önemsiz şeyleri bile. Onun verdiği fikirler benim için değerlidir. Hatta onları uygularım. Çünkü o benden daha, daha, işte daha dahadır. Ben ona çok bağlıyım. Ya da belki de bağımlıyım. Birine bağlı olmakla bağımlı olmak arasındaki o ince çizgiyi ya anlamıyoruz ya da anlamamak için direniyoruz. Bağlılık çok güzel bir şey. Çünkü içinde güven var, sevgi var, saygı var ki bu kavramları içeren kişiler hayatımızda dost olarak da anılıyor, değil mi? O zaman çok şanslıyız. Esaret gibi hissettirmez o duygu. Yani bir ağırlık vermez. Onlarla, onunla mutluyuzdur, huzurluyuzdur. Çok uzun süre görüşmesek dahi buluştuğumuzda kaldığımız yerden devam ederiz. Karşılıklı anlayışa dayanır bu dost. Ama bağımlılık bundan farklı bir şey, değil mi? Bağımlılık sanki kendi anahtarımı karşımdakine teslim etmek gibi. Bağımlılık bir ağırlık, bir esaret, bir üst akıl olarak görmek karşımızdakini, onu. Ona yapışmak, ayrı kalamamak, onsuz olamamak. Yani bir nevi prangalarla yaşamak, bağımlılık. Şimdi çok basit bir tarifle biz, biz, biz bağlı mıyız ona yoksa bağımlı mıyız? Bağımlılığın birçok türü var, değil mi? Madde bağımlılığı, iş bağımlılığı, sosyal medya bağımlılığı. Bir de arkadaş bağımlılığı var. İşte bugünkü videoda ona bağlılık, bu arkadaş bağımlılığı üzerine bir sohbet gerçekleştirelim istiyorum. Arkadaş bağımlılığının nesi kötü olabilir ki diyeceğinizi düşünüyorum. Aslında başımıza ne geldiyse şu eküri kavramından geldi. Yani aslında günümüzde sözcükler değişti. Sisters, bro, kanka. Aslında <laughs> içi boşaldı ama dosttan çok uzaklaştı. Biz şu eküriyle şunu diyoruz. Canım, iyi kim, her şeyim, çok şeyim, daha neyim neyim. Ya bu karşımızdaki oyu nerede konumlandırıyoruz ki ona bu kadar sıfat yüklüyoruz? Hayatımızda ne kadar önemli bir yeri var onun ve buna arkadaş diyoruz.
Eküriyle de süslüyoruz. Ekürinin nesi kötü? Yani eküri diyorum ama o benim can ciğer arkadaşım, kuzu sarmam. Şimdi gençlikte hepimizin bir ekürisi oldu ergenlik döneminde. Aslında çok da masum yakınlaşmaydı bu ekürilik, değil mi? Ayşe nerede? Fatma'ya sor. Ahmet nerede? Ali'ye sor. Yani onlar yan yanadır, yapışıktır. Birini görmezsek diğeri de yoktur. Birini görürsek gözlerimiz diğerini de arar. Ama sonra yetişkin oluruz ve bu ekürilik bizde baki kalır. İlla o yanımızda olsun isteriz, değil mi? Bu eküri başımıza çok şeyler getirdi. Aslında kelimenin kökenine indiğimiz zaman dilimize de Fransızcadan girdi. Birçok anlamının yanında ahırdaş anlamına geliyor. Evet. Aynı ahırı paylaşan iki at. Bu atlardan biri daha baskın karakterde oluyor genelde. Yarışı kazanıyor. O zaman diğeri de kazanmış kabul ediyor onu yarışta değerlendirenler. Aynı ahırda sürekli birbirine bakarak sosyalleşiyorlar. Öyle yaşayıp gidiyorlar birbirlerini görerek. Can ciğer kuzu sarması arkadaş, pardon ahırdaş olarak. Yine söylüyorum. Ne başımıza geldiyse şu ekürilikten geldi. Lütfen hemen savunmaya geçme. Şunu diyebilirsin, evet hayatımda bir ekürim var ama o benim en yakın arkadaşım, o benim dostum. Tamam, dostsa ki daha önceki videolarımızda dostluk nasıl oluyordu, kime dost deyip sıfatları karıştırmamamız gerektiği üzerine de sohbetler gerçekleştirmiştik. O zaman hiç problem yok. Her zaman söylüyorum, video buraya kadar da izlediğin için teşekkür ederim. Ama ya dost zannediyorsak, biz hayatımızdaki ona bağlıysak ama bu bağlılık bağımlılığa varmış ve biz bunu fark etmiyorsak, hayatımız nasıl gidiyor? İşte videonun başında dediğim o prangalar tam da burada devreye giriyor. Biz onu alıyoruz ve tepelerde konumlandırıyoruz. Ne dedik? Güne onunla başlıyoruz. Onunla konuşmadan rahat edemiyoruz. Hayatımızdaki tüm gelişmeleri onunla paylaşmak istiyoruz. Akıl almak istiyoruz çünkü o üst akıl daha daha, o bizden çok daha diyoruz. Onun sıfatları bitmez. Biz onun yanında adeta bir gölge gibiyiz. Eksiklik hissediyoruz. Onaylanma ihtiyacımız var onun tarafından. Yaptıklarımızın, ettiklerimizin, kısaca hayatımızın. Ama o ekürimiz. Bunu yapmalıyız diye düşünüyoruz. Sonra akşam oluyor mesela, yine onu bilgilendiriyoruz. Çünkü yatağa huzurlu giremiyoruz. Hep hayatımızda bir tamamlayıcılığı var onun. O bizim arkadaşımız, dostumuz, bağımlı olduğumuz insan. Evet, Bunu ağzımızda dolu dolu söyleyelim, biz bağımlıyız. Eğer biz dışarıdan objektif bir gözle baktığımızda onsuz günümüzü eksik, kendimizi de yalnız hissediyorsak, yani artık monofobi derecesine varan, ben tek başıma bir yarımım onsuz diyebiliyorsak ve onun varlığını bizim hayatımızda olmazsa olmazımız kabul ediyorsak, biz ona ister adını arkadaşlık, ister dostluk, isterse eküri koy, bağımlıyız. Biz bene değer vermediğimiz için işte bu durumdayız. Biz benle yalnız kalmaya tahammül edemediğimiz için işte bu durumdayız. Biz bene öz saygısını geri vermediğimiz için ya da bir yerlerde kaybettiğimiz için işte bu durumdayız. Ona veriyoruz. Onunla beraber kendimizi bir bütün hissediyoruz. Peki bu sağlıklı bir tutum mu? Yine söylüyorum. Dışarıdan bir objektif gözle bakalım. Bir o var, bir de onun gölgesindeki ben. Bir o var güçlü, bir de ona bağımlı ben. Bir o var, bir de onsuz yapamayan ben. İşte bu. Gerçekten bağımlılık. Peki şu ana kadar biz ona bağımlı gittik. Beni unuttuk. Beni ancak onunla tamamlamayı tercih ettik. Ve bu adeta bizi esir alan bir tutum oldu. Bu farkındalığı şimdi oluşturursak yaşam yolculuğumuzda bizi ne kadar engellediğini de onun fark edeceğiz. Çünkü bana zaman ayırmamak, benle dolu dolu yaşam yolculuğumuza devam etmemek zaten başlı başına büyük bir eksiklik. Bir de bunu kabul edip ben ancak onunla varım demek kendimize yaptığımız hem ciddi bir haksızlık hem de kendi yaşamımızdan bir sürü şey çaldığımızın da ispatı. Ben ona kendimi adıyorum. Bu adanmışlık bana bene değer vermediğimin ötesinde başkalarını tanıma ve daha sağlıklı sosyalleşme şansımı da elimden alıyor. Evet, çünkü sadece ben ve o var. Etraf flu, biz netiz. O kadar yetişkin de bu var ki etrafımda gördüğüm. Koca koca insanlarız ama hala bir eküriyle devam etme ihtiyacındayız. Çünkü benden çok haz etmiyoruz. Beni sevmeyi, benci olmayı beceremiyoruz. Bu adanmışlıkla ona yolumuza devam ediyoruz. Peki bunun bizden çaldıklarını ancak bene değer verip ona sınırlarımızı koymakla başaracaksak niye yapamayalım?
Hayatımızın ne kadar değişeceğini olumlu anlamda, beni ne kadar kuvvetlendireceğimizi, kendimize ve yaşamımıza daha güzel dokunuşlar yapan bağımlılık değil, bağlılık derecesinde yakınlık duyacağımız insanlar tanıyabileceğimizi. Lütfen bu şansı kendine ver. Her videomuzda hep beni kuvvetlendirme adına güzel sohbetler gerçekleştiriyoruz. Lütfen onları tekrar tekrar izle. Çünkü benci olduğumuz sürece ocu bucu başkası olmayacak. Önce biz olacağız. Benle dolu dolu mutlu olmayı başarırsak işte birine bağımlılık duyma ihtiyacımız olmayacak. Çünkü bunun sağlıksız bir tutum olduğunu şimdi fark ediyoruz, değil mi? Yalnız kalmak, benle kalmak, sosyal anlamda bir boşluğa düşmek değil. Çünkü kendiyle, benle dolu dolu vakit geçiremeyen hiçbir kişiliğin başkasıyla sağlıklı bir sosyalleşme olanağı yakalaması mümkün değil. Sağlıklı birliktelikler oluşturması mümkün değil. Mesela bir sinema bileti alıp sinemaya benle gitmek ya da dışarıda bir bankta öylesine sadece benle oturmak, benle kafa dinlemek, benle kitap okumak, benle sohbet etmek, günümün kritiğini benle yapmak, bunun için başkasına, ona ihtiyaç duymamak. Ne kadar güzel. İşte benci olduğumuz sürece karşımızdaki insan da o üst akıl, o daha daha olma şansını kaybedecek. Biz bağımlı olan taraf oluyoruz ister istemez. O da bundan bunalan ya da beni hastalıklı gören, beni kendine bağımlı kılan taraf oluyor. Çoğu zaman o kişilikleri bir toksik ya da narsist insan da olabiliyor, değil mi? Ona bu hakkı biz veriyoruz çünkü. Biz benden o kadar uzağız ki sence olmayı tercih ediyorum diyoruz. İşte bunu yapmayacağız. Önce beni kuvvetlendirmek, bene değer vermek, şu benci olma linkini bırakıyorum lütfen. Bu egomuzu besleme videomuzu üzerine basa basa dinleyelim, olur mu? Çünkü ben kuvvetlendiği zaman etrafımızdaki herkes ona göre hizaya gelecek. Yalnız başımıza benle birçok şey yapmaktan keyif alalım. Ve yapmak istediklerimizin bir listesini çıkaralım, olur mu? Başkalarına bilgi vermek için değil, kendi arzu ettiğimiz şeyleri başkasından onay beklemeden tek başımıza nasıl gerçekleştirebileceğimizi kendimize gösterelim. Bir spor salonuna tek başımıza kaydolalım mesela. Ya da sabah yürüyüşlerine zilini çalıp onu aramayalım. Ya da gelir misin demeyelim, kendimiz çıkalım. Şu benle dopdolu olmanın tadını çıkaralım.
Lütfen. Hayatında asla o ekürülükten kalma bağımlılığı yaşama. Yetişkin bir birey olarak kendi tek kişilik çok büyük bir ordu olduğunu unutma, olur mu? Öyle bir hafta geçir ki senle kal, onunla kalma, huzurlu kal, mutlu kal, olur mu? İletişimimizin sürekliliği açısından Instagram'dan ve YouTube'dan kanalıma abone olursan çok çok sevinirim. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuza kadar harika bir hafta geçir ama bence bir hafta olsun, olur mu? Sevgiyle kal, hoşça kal.